Merhabalar arkadaşlar. iki bin yirmi K P S S ön lisans soru çözümleriyle devam ediyoruz. Sıradaki sorumuz kırk altıncı soru. Bir yüzde problemleri sorusu arkadaşlar. Belirli bir yılın Ocak ayında evindeki elektrik tüketimini inceleyen Murat, evin o ay sadece çamaşır makinesinin o aydaki elektrik tüketimini yüzde otuz azaltsaydı evinin o aydaki toplam elektrik tüketiminin yüzde üç azalacağını, sadece klimanın o aydaki elektrik tüketimini yüzde yirmi beş arttırsaydı evinin o aydaki toplam elektrik tüketiminin yüzde altı artacağını hesaplamıştır. Buna göre çamaşır makinesi ve klimanın o aydaki toplam elektrik tüketimi evin o aydaki toplam elektrik tüketiminin yüzde kaçıdır? Şimdi yüzde kaçıdır demek aslında bize bir oran soruyor. Ve yüzde problemlerinde oran soruyorsa toplam bu tip sorularda faturaya yüz T L demek mantıklı. Eğer oran sormazsa arkadaşlar yüz x demek mantıklı. Daha işlemimizi kolaylaştırdığı için böyle diyoruz. Ben faturaya normal gelen elektrik faturasına yüz T L dedim. Şimdi ilk cümlede çamaşır makinesini yüzde otuz azaltırsa faturaya etkisi ne oluyormuş? yüzde üç. Peki yüz liralık bir faturanın yüzde üçü ne yapar? üç T L. Yani üç T L bir azalma oluyor. Bak şuraya yazalım. Çamaşır makinesi. Çamaşır makinesi arkadaşlar. yüzde otuz az kullanılırsa üç T L etki ediyormuş. yüzde yüz kullanırsa kaç T L etki eder? Bunu bulacağız şimdi. Peki burada bir nasıl orantı var arkadaşlar? Burada pardon. Burada bir doğru orantı var arkadaşlar. Doğru orantıda ne yapıyoruz? İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. Ya da pratik buradan yaptığımızda yani yüzde üçü çarpıp otuzda da x'i çarptığımızda x'in değerini bulabiliriz. Ya da şu yöntemimiz var arkadaşlar doğru orantıda. otuzun onda biri ne yapar? üç T L yapar. yüzün de onda biri ne yapar? on T L yapar. Bu şekilde çamaşır makinesinin toplam fatura etkisinin on T L olduğunu bulduk. Şimdi klimaya geldik arkadaşlar. Klimada yüzde yirmi beş artarsa faturaya yüzde altı etkiliyormuş. Yani yüzde yirmi beşi altı T L, yüzde altı demek altı T L demek. Peki yüzde yüzü nedir? Yine burada doğru orantı var. Ben buraya y diyeyim, x demeyelim. İçler dışlar yaptık. Böyle yapabilirsiniz. Ya hocam ben az önceki yaptığınız yöntemle yapsam. O yöntemle yaparsak hocam yirmi beşin altı kesirli geliyor. O zaman şöyle yaparsın. Hemen bak bu bunun kaçta kaçı? dört katı. dört katı olduğu için yirmi dört T L'de diyebilirsin. Tamam mı arkadaşlar? Ya karşılıklı katlarına bakacaksın ya altlı üstü. Ve bir de oran orantı kurarken arkadaşlar şuna dikkat edeceğiz. Yüzde yüzdenin altına gelecek. Mesela yüzde otuz da yüzde yüz gibi. T L T L'nin altına gelecek. Bunlara dikkat edeceksiniz. Yani klimanın etkisi yirmi dört T L.
Çamaşır makinenin etkisi otuz, on T L pardon. Topladığımızda ne yapar burası? otuz dört T L. Yani yüz liralık bir faturada, yüz liralık bir faturada etkileri bunların otuz dört. Yani otuz dört bölü yüz. O da ne yapar? Yüzde otuz dört. Cevabımız Ceyhan. Şimdi arkadaşlar kırk yedinci soruyla devam ediyoruz. kırk yedinci sorumuz bir rasyonel sayılarla problem sorusu arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Bir radyo kanalında yayınlanan bir programın günlük toplam yayın süresinin iki bölü üçü müziğe ayrılmıştır. Müziğe ayrılan bu sürenin bir bölü altısı da halk müziğini yayın yapılan bu programda halk müziği dışındaki müzik yayın süresi iki buçuk saattir. Buna göre bu programın toplam yayın süresi kaç saattir? Şimdi arkadaşlar burada denklem kuracağız. Denklem kurarken ben şöyle yaptım. Toplam yayın süresine x dedim. X'in iki bölü üçü, yani x çarpı iki bölü üç, bu ne arkadaşlar? Müzik, müzik. Bak burası müziğe ayrılmış. Bunun da bir bölü altısı, bu ifadenin bir bölü altısı halk müziğine. E bunun bir bölü altısı halk müziğine ise geriye kalan beş bölü altısı da neye eşittir? Diğer müziklere. Yani bu ifadenin beş bölü altısı da diğer müzikler. Yani iki buçuk saate eşitmiş. Bak tek denklemde çözdüm arkadaşlar. Düzen, burayı çarpma, burada gizli bir var. Çarparsak payı on x payda on sekiz x eşittir iki buçuk saat. Yani iki buçuk saatte ne? beş bölü iki saate eşittir. Buradan arkadaşlar şurada bir gıdıklama yapayım. Hemen onu ikiye böldüm beş, on sekizi ikiye böldüm dokuz. Şimdi içler dışlar daha kolay oldu. O zaman on x eşittir kırk beşten x eşittir her tarafı ona böldüğümde kırk beş bölü on. O da dört virgül beş yapar Bursa. Ya da mesela şöyle bir ikinci yolla da yapabiliyoruz arkadaşlar. Denklem kurarken toplam süreye üç ile altının ortak katı on sekiz x diyebiliyoruz. Bu şekilde yapılan bir denklem var. Ben en basitin bu olduğunu düşündüğüm için bu şekilde anlattım sizlere. Şimdi kırk sekizinci soruya geldik. Bir tren raylı sorusu arkadaşlar. Şöyle baktığımda uzun, zor bir soruymuş gibi görünüyor ama çok basit. Emin olun. Soruya odaklanın, çok basit olduğunu anlayacaksınız. Eray'ın oyuncak treninin rayları mavi renkli dört özdeş doğrusal parça ve sarı renkli dört özdeş çember, çeyrek çembersel parça şeklindedir. Bu raylar üzerinde sabit hızla hareket eden Eray'ın treni şekil birdeki gibi bütün raylar kullanılarak yapılan tren yolunda bir tam turu elli dört saniyede. Yani birinci şekli elli dört saniyede bitiriyormuş. Şekil ikide gibi sadece çeyrek çembersel dört ray kullanarak yapılan tren yolunun tam bir turunu yirmi dört saniye tamamlamaktadır. Yani burayı yirmi dört saniye tamamlıyormuş. Buna göre iki doğrusal ve dört çeyrek çembersel ray kullanarak yapılan şekil üçteki tren yolunda Eray'ın treni sabit Treni aynı sabit hızla bir tam turu kaç saniye tamamlar? Yani şekil üçü soruyor. Şimdi arkadaşlar dikkatlice dinleyelim. Ben ilk önce şekil ikidekinden yararlanıyorum. Niye? Çünkü şekil, şekil iki ile şekil birin ortak neyi var? Sarıları var bakın. İkisinde de sarılar aynı. Bu sarıların toplamı neymiş arkadaşlar? yirmi dört saniyeymiş. Peki ben elli dört saniyeden yirmi dört saniyeyi çıkarırsam kaç olur? otuz saniye. Bu otuz saniye şu dört tane mavi bak. Şu bir burada, iki, üç. Bu dört tane maviyi verir. dört tane mavi otuz saniyeymiş arkadaşlar. dört tane maviyi aldığı süre. Peki şekil üçte kaç tane mavi var? iki mavi var. O zaman dört maviyi otuz saniyede alıyorsa iki maviyi kaç saniyede alır? Yarısı. İşte bu mavileri on beş saniyede aldı hocam. Hocam zaten sarılar da yirmi dörttü. on beş artı yirmi dörtten otuz dokuz saniye yaptı arkadaşlar. Sarılarda değişiklik yok. Gördüğünüz gibi dört tane. kırk dokuzuncu soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. kırk dokuzuncu sorumuz bir yaş problemleri sorusu ama aritmetik ortalamada sormuş arkadaşlar içerisinde. Yani iki konuyu birleştirmiş. Dikkatlice dinleyelim. Anne, baba ve bir çocuktan oluşan bir ailede baba ile çocuğunun bugünkü yaşların aritmetik ortalaması anne ile çocuğunun bugünkü yaşların aritmetik ortalamasından iki fazladır. Bir yıl sonra babanın yaşı çocuğunun yaşının sekiz katı, annenin yaşının annenin yaşı ise çocuğunun yaşının yedi katı olacaktır. Buna göre çocuğunun bugünkü yaşı kaçtır? Şimdi arkadaşlar ben bu, bu soruda son cümleden gidiyorum. Yani şu altını çizdiğim bir yıl sonraki bir yıl sonra babanın yaşı çocuğun yaşının sekiz katı, annenin yaşının ise yedi katı olacaktır. Neden buradan gittiğimi anlatacağım. Anne, baba, çocuk, bunları bir yazayım. Şimdi arkadaşlar neden buradan gidiyorum? Çünkü bu cümlede anne, baba ve çocuğun üçünün birbiriyle arasındaki bağı vermiş. Bak çocuğu baz aldığımızda anne bunun yedi katı oluyor, baba sekiz katı. Ama diğer cümlelerde babayla çocuğu birleştirmiş, anneyle çocuğu birleştirmiş. İki ayrı bilgi vermiş. Şimdi bir yıl sonraki yaşını yazıyorum. Bir yıl sonra. Bir yıl sonra çocuk x yaşında, baba bunun sekiz katı sekiz x, anne bunun yedi katı yedi x. O zaman şimdiki yaşları ne olur onları yazalım. Şimdiki yaşı bir yıl sonra yedi x yaşında olan anne yedi x eksi bir, baba sekiz x eksi bir, çocuk x eksi bir. Peki şimdiki yaşlarıyla verilen bilgileri kullanalım arkadaşlar. Diyor ki baba ile çocuğun yaşların aritmetik ortalaması. Baba ile çocuğu şu ikisi. Bu ikisini topluyorum. sekiz x eksi bir ile x eksi biri topluyoruz arkadaşlar. ikiye bölüyorum. Baba ile çocuğunun aritmetik ortalaması. Yaşların aritmetik ortalaması. Peki anne ile çocuğu ne? Anne yedi x eksi bir, çocuk x eksi bir. Bunları topluyorum. yedi x eksi bir artı x eksi bir bölü iki. Baba bundan iki yaş, babayla çocuğunun yaşlarının ortalaması bundan iki yaş daha büyük olduğu için artı iki diyorum. iki fazla dediği için. Şimdi arkadaşlar pardon.
Şimdi arkadaşlar burada düzenlemeleri yapalım. İlk önce babayla çocuğu düzenlersem dokuz x eksi iki bölü iki eşittir. Anne ile çocuğu düzenlersem bak şurada gizli bir var. Burayı düzenleyelim hemen. Gizli bir var. Arkadaşlar gizli bir var. Burayı iki ile genişlettiğimizde şurası, şurası dört bölü iki olur. sekiz x artı iki bölü iki. E paydalar aynı olduğu için bunlar gider. dokuz x eksi iki eşittir sekiz x artı iki. Buradan öte sekiz x'i karşıya eksi ikiyi buraya şutlarsam x eşittir dört. Bak dikkat. Buraya dikkat arkadaşlar. Dikkat. Cevabımız asla dört değil. Bizden ne istiyor? Bak bizden istediği şey x eksi bir. Şimdiki yaşı. İstenilen bu. O yüzden x gördüğüm yere dört yazarsam x eksi bir cevabımız üç yapar. Bak buraya dikkat. X'i dört bulduk tak diye dörde düşmüyoruz. Buraya dikkat ediyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Yine anlamadığınız yer olursa mutlaka sorun, çekinmeyin bizlere. Mesaj atarak yorumda da sorabilirsiniz ya da. Şimdi geldik bir soruya, basamak sorusu. İyi dinleyelim. İyi odaklanalım arkadaşlar. Çünkü anlaması biraz zor bir soru. Anladığınız zaman da çözülecek arkadaşlar, öyle bir soru. Bir doğal sayının rakamları toplamı bu doğal sayının basamak sayısına eşit ise bu doğal sayıya uyumlu sayı denir. Buna göre dört basamaklı kaç tane uyumlu sayı vardır? Bak bir doğal sayının rakamları toplamı bu doğal sayının basamak sayısına eşit ise buna uyumlu sayı diyormuş. dört basamak dediği için benim dört basamaklı sayım A, B, C, D olsun. Bunun rakamları toplamı. Yani A, B, C, D'nin toplamı kaç olacakmış? Basamak sayısına eşit. Kaç basamaklıydı? dört. Bunların toplamı dörtmüş. Şimdi arkadaşlar buradan öte değer vererek yapabiliriz işte. Veriyoruz veriyoruz ama permütasyonla çözüyoruz yine bu soruyu. Bir yöntem var. Ben bu yöntemle anlatacağım size. Bu yöntemin içinde şu dördü şöyle yazıyorum arkadaşlar. bir artı bir artı bir artı bir. dört tane bir diye yazıyorum. Şimdi arkadaşlar bu adamın dört basamaklı olabilmesi için A sayımızın, A rakamımızın en az bir olması lazım. Yani ben şuradaki biri A'ya verdim. Tamam mı? A en az bir. Bak A bir derken iki de olabilir, üç de olabilir. Hocam niye A en az bir? Çünkü A sıfır olursa bu adam dört basamaklı bir sayı olmaz. Burada şöyle düşünüyoruz. Bak benim elimde üç tane bir lira var gibi düşün. Burada üç tane bir lira var. Tamam mı? Karşımda kaç tane çocuk var? dört tane çocuk. Bak hocam ama A'ya verdik biri. Olsun arkadaşım, belki ben A'ya iki vereceğim. Belki A'ya üç vereceğim. A'da yararlanabilir. Karşımda dört tane çocuk var gibi düşün. Şimdi üç tane bir lirayı dört çocuğa nasıl dağıtırız bunu anlatacağım size arkadaşlar. Bunu anlatırken de ayraç yöntemi diye bir yöntemimiz var. Buradan bahsediyoruz. Ne demek ayraç yöntemimiz? Benim paraları yazıyorum. üç tane param var. Ben bunu dört çocuğa ayraçla ayırarak vereceğim. Nasıl ayraç? dört çocuk varsa üç ayraç kullanır arkadaşlar. Nasıl hocam? Hemen bak bir, iki, üç ayraç kullandım. Hocam nasıl oldu? İşte şu bak. Burası birinci çocuktur. Burası ikinci çocuktur. Burası üçüncü çocuk. Burada dördüncü çocuktur.
Anlaşıldı mı arkadaşlar? Eğer bunu da yaptıktan sonra hocam üç tane para, üç tane de ayraç olduğu için toplam kaç kişi var? altı faktöriyel bölü üç ayraç, üç faktöriyel, üç para, üç faktöriyel. Yani dört çocuk varsa üç ayraç kullanılır. beş çocuk varsa dört ayraç kullanılır. Buna dikkat ediyoruz. altı faktöriyel altı, beş, dört, üç, iki, bir diye açılır. Bölü üç, iki, bir, üç, iki, bir. üç, iki, birler birbirini. Burası birbirini götürdüğünde beş kere dörtten cevabımız yirmi arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Yine tekrarlı permütasyon kullandık. Burası farklı olsun diye çözdüm sizlere. Arkadaşlar bizi takip etmeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Bu soruların devamı gelecek. Anlamadığınız, aklınıza takılan, soru işareti olan yerlerde mesaj atarak ya da yorum yaparak bizlere sorabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum.